Resesyon, nedenleri, etkileri ve yatırım stratejileri. Bir ekonomik daralma dönemini tanımlamak için kullanılan bir terim olan durgunluk, ekonomi için önemli etkiler taşır. Tipik olarak iki ardışık çeyrekte veya toplam 6 ayda gözlemlenen negatif büyüme ile karakterizedir. Bir durgunluk sırasında artan işsizlik, düşen ücretler, azalan üretim seviyeleri ve küçülen işletmeler gibi çeşitli olumsuz faktörler ortaya çıkar. Ayrıca vergi gelirleri düşer ve yerel para birimi değer kaybeder. Bugün durgunluk kavramını derinlemesine inceleyeceğiz, nedenlerini araştıracağız, sonuçlarını tartışacağız ve etkisini azaltmak için stratejileri inceleyeceğiz. Resesyon nedir? Bir ülke ekonomisi art arda iki çeyrek veya toplam 6 ay boyunca küçülme yaşadığında resesyon meydana gelir. Öncelikle reel gayri safi yurtiçi hasıladaki bir düşüş ve genel ekonomik faaliyetteki bir daralma ile ölçülür. Bununla birlikte bir durgunluğun ılımlı bir daralmayı temsil ettiğini belirtmekte fayda var. Küresel resesyonu anlamak. Küresel bir durgunluk, birden fazla ülke veya bölgede uzun süreli bir ekonomik düşüş dönemini ifade eder. Dünya çapında bir ekonomik gerileme anlamına gelir. Örneğin, Covid-19 salgınının patlak vermesi Amerika Birleşik Devletleri, Almanya ve İngiltere gibi büyük ekonomilerde negatif büyümeye yol açarak uzmanları küresel bir durgunluk ilan etmeye sevk etti. Bu dönemlerde ticari ilişkiler ve uluslararası finansal sistemler durgunluğun etkilerini bir ekonomiden diğerine aktarır. Sonuç olarak, dünya çapında kişi başına düşen gayri safi milli hasılada bir düşüş gözlenmektedir. Uluslararası Para Fonu, IMF, küresel bir durgunluğu, küresel üretimdeki düşüşün, ticaret, sermaye akışları ve istihdam gibi zayıflamış makroekonomik göstergelerin eşlik ettiği bir ekonomik gerileme olarak tanımlamaktadır. Resesyonun nedenleri. Durgunluk olasılıkları, bir ülke içindeki makroekonomik verilerin bozulmasına bağlı olarak değerlendirilir. Tipik olarak artan işsizlik, azalan üretim faaliyetleri ve düşen perakende satışlar gibi faktörler yaklaşan bir durgunluğun göstergeleridir. Bir durgunluğun birincil nedeni genellikle ekonomik büyümenin nüfus artış hızının altına düşmesine atfedilir, bu da kişi başına düşen gelirin düşmesine ve ardından işsizliğin artmasına neden olur. Diğer katkıda bulunan faktörler arasında ani ekonomik şoklar, aşırı borçlanma, varlık balonlarının patlaması, yüksek enflasyon ve deflasyonist baskılar yer alır. Bu faktörlerin tetiklediği bazı durgunluk örneklerini inceleyelim. Ani ekonomik şoklar. 2019 yılında küresel ölçekte hızla yayılan Covid-19 salgını, ülkelerin karantina önlemlerini uygulamaya koymasıyla ekonomik büyümenin daralmasına neden oldu.
Bu sadece ulusal düzeyde değil, küresel ekonomi genelinde de durgunluklara yol açtı. Aşırı borçlanma. Kurumsal temerrütlerde ve iflaslarda yaşanan artış, bir durgunluğa yol açabilir. Örneğin, 2018 yılının ikinci yarısında dolar kurundaki sert yükseliş, çok sayıda şirketin iflas etmesine, 1549 şirketin konkordato ilan etmesine neden oldu. Sonuç olarak, ekonomi 2018'in son çeyreğinde negatif büyüme yaşadı. Varlık balonlarının patlaması. 2008 yılında konut balonunun patlaması, Amerika Birleşik Devletleri'nden kaynaklanan ve dünyaya yayılan bir durgunluğa neden oldu. Aşırı yüksek enflasyon. Enflasyon başlangıçta ekonomik büyümeye katkı sağlarken, belli bir eşiğin üzerine çıktığında ekonomik faaliyetleri sekteye uğratmakta ve ülkeyi resesyona sürükleyebilmektedir. Durgunluk yüksek enflasyonla çakıştığında, ekonomi stagflasyon yaşar. Aşırı deflasyon. Aşırı fiyat düşüşlerinin neden olduğu negatif enflasyon, şirket gelirlerinin azalmasına yol açarak üretim faaliyetlerinin azaldığı bir durgunluğu tetikler. Bir durgunluğun sonuçları. Bir durgunluk sırasında ekonomi ivme kaybeder ve talepteki toparlanma zorlaşır. Ekonomiye ilişkin karamsarlık yaygınlaşır. Çalışmalar, büyüme oranındaki %1'lik bir düşüşün işsizliğin 80 bin ila 100 bin kişi artmasına neden olduğunu göstermiştir. Reel olarak üretim durgunluk eğilimine girer ve yatırım eğilimleri zayıflar. Girişimciler genellikle ekonomik durum düzelene kadar yeni iş kurmayı ertelerler. Bir durgunluğun sonuçları şunları içerir. Reel gayri safi yurt içi hasıla düşer ve işsizlik artar. Ücretler düşer ve gelir dağılımı bozulur. Üretim seviyeleri düşer ve iş daralması oluşur. Vergi gelirleri azalır ve para biriminde değer kaybı yaşanır. Enflasyon baskısı nedeniyle satın alma gücünün azalmasıyla birlikte ithal ürünlerin fiyatları artar. Tüketim düşüşüne kıyasla daha yüksek oranda üretim düşüşü olur. Artan faiz oranları ve artan borçlanma maliyetleri, tüketim ve yatırım harcamalarını azaltır. Artan finansman maliyetleri ve nakit sıkıntısı, şirketlerin küçülmesi ve kapanmasına neden olur. Durgunluğun süresi. Bir durgunluğun süresi ve şiddeti, altta yatan nedenlere bağlı olarak değişir. Bir durgunluk genellikle iki çeyrek ardışık negatif büyüme olarak tanımlanır ve tipik olarak en az 6 ay sürer. Tarihsel veriler, geçmiş durgunlukların süresi hakkında fikir verebilir. Örneğin, Türkiye'deki durgunluklar tipik olarak 4 çeyrek sürer. Son 30 yılda Türkiye 6 durgunluk dönemi yaşadı. 1988 yılının son çeyreğinden 1989 yılının ikinci çeyreğine kadar olan durgunluk 3 çeyrek sürdü. 1994 yılının ikinci çeyreğinden 1995 yılının ilk çeyreğine kadar 4 çeyreğe yayılan Türkiye tarihinin en dikkat çekici durgunluğu yaşandı.
Bu dönemde yıllık gayri safi yurt içi hasıla %5,5 oranında daraldı. Türkiye'deki durgunluk dönemleri genellikle birkaç çeyrek sürer ve bu da uzun süreli bir toparlanma sürecine işaret eder. Durgunluğun önlenmesi. Hükümetler, ekonomik göstergeler başlangıcına işaret ettiğinde bir durgunluğun etkisini önlemek veya azaltmak için çeşitli önlemler alabilir. Uygulanabilecek eylemlerden birkaçı şunlardır. Hedeflenen girişimler yoluyla istihdam fırsatlarının artırılması. Üretim ve ticaret sektörlerini destekleyecek teşviklerin sağlanması. Fiyatları istikrara kavuşturmak için enflasyonla mücadele politikalarının benimsenmesi. Ani ekonomik krizlere karşı ekonomik önlem modellerinin geliştirilmesi. Bir durgunlukta altının rolü. Borsa ve dövize olan güvenin azaldığı dönemlerde genellikle güvenli liman olarak kabul edilen altın öne çıkma eğilimindedir. İçsel değeri ve istikrarı onu çalkantılı piyasa koşullarında cazip bir yatırım seçeneği haline getiriyor. Tarihsel analiz, 1971'de altın standardının çöküşünden bu yana yaşanan 7 büyük durgunluktan 5'inin sonunda altın fiyatlarının arttığını göstermiştir. Altın, bir durgunluk sırasında yatay kaldı ve diğerinde düşüş yaşadı. 2008-2009 küresel krizi sırasında bile altın fiyatları sonunda yükseldi. Ekim 2008'de geçici bir düşüş görülse de fiyat hızla toparlandı ve durgunluk sona erdiğinde %17,5 daha yüksek bir seviyeye ulaştı. Altın, tarihsel eğilimlere dayalı olarak durgunluk dönemlerinde yükselme eğilimindeyken, yatırımlara temkinli yaklaşmak ve kapsamlı analizler yapmak önemlidir. Döviz kurlarına etkisi. Bir durgunluk sırasında yerel para biriminin değer kaybı genellikle para biriminde oynaklığa yol açar. Sonuç olarak etkilenen ülkede döviz kurları artabilir. Örneğin, Türkiye'de bir durgunluk döneminde Türk lirasının düşmesi dolar kurunun yükselmesine neden olur. Bu durum yatırım fırsatları sunabilir. Bununla birlikte ekonomik krizler sırasında para birimleri genellikle istikrarsız olarak kabul edilir ve durgunluk sırasında para birimi değerleri üzerindeki etki sabit kurallarla yönetilmez. Borsa ve durgunluklar. Borsa, azalan üretim faaliyetleri ve iş daralmaları nedeniyle bir durgunluk sırasında azalan aktivite yaşama eğilimindedir. Araştırmalar, borsanın bir durgunluk sırasında tipik olarak birkaç ay boyunca önemli bir düşüş yaşadığını göstermiştir. Bununla birlikte tarihsel olarak bir durgunluğun başlamasından yaklaşık 6 ay sonra borsa genellikle dibe vurur ve genel ekonomiden önce toparlanmaya başlar. Bireysel borsa davranışının değişebileceğini ve yatırım kararlarının kapsamlı bir analize ve kişinin risk toleransının değerlendirilmesine dayalı olarak verilmesi gerektiğini not etmek önemlidir.